Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Artık malumunuz otomobil alınacak gibi bir halde değil, fiyatlar uçmuş durumda ama benzinli ve dizel araçlara nispeten yüzde on Ö T V'siyle biraz daha uygun olan versiyonlar, otomobiller yeni yeni ülkemize gelmeye başlıyor. İnşallah onların Ö T V'si de yüzde ondan yüzde kırklara, ellilere, altmışlara atlamazlar. Uzunca bir süre yüzde onda kalırlar inşallah. TOGG biliyorsunuz çok yakın zamanda, çok kısa zamanda inşallah ön siparişi açıp fiyatlarını açıklayıp Mart'la birlikte satışlara başlayacak. Onun da yüzde on Ö T V'de olmasını bekliyoruz. Dacia'dan Spring var, elektrikli küçük bir araç, onun da yüzde on Ö T V ile ve oldukça uygun fiyata gelmesini bekliyoruz. Ama onların haricinde şu an ülkemizde satılan yüzde on Ö T V'de olan bir sürü model var arkadaşlar ve nispeten rakiplerine göre uygun fiyata satılıyorlar. Bir de yüzde on Ö T V'de değil de yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış Ö T V'de olan ve fiyatı bir milyon, iki milyon, üç milyon hatta beş milyonlara çıkan elektrikli otomobiller var arkadaşlar. Onlarla bugün işimiz yok. Bizim bugünkü videomuzun konusu sadece yüzde on Ö T V'de olan, yani uygun fiyatlı diyebileceğimiz elektrikli otomobiller hangileri ve en ucuz elektrikli otomobil bunların arasında hangisi, onları sizlere anlatmak. Yavaş yavaş bu araçların arasına yeni yüzde on Ö T V'li elektrikli araçlar da katılacak ama şu anda listemizde maalesef çok fazla araç yok. Sadece sekiz tane otomobil var arkadaşlar yüzde on Ö T V'de olan. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz eski kanalımız iki yüz bin aboneli kanalımız kapandı. Yeni kanaldayız. Burada bize abone olarak destek olursanız çok çok mutlu oluruz. Videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Hadi gelin bakalım en pahalıdan en ucuza Türkiye'de satılan yüzde on Ö T V'deki elektrikli otomobiller hangileriymiş. İyi seyirler. Arkadaşlar ilk elektrikli otomobilimiz Mini Cooper S E. Mini Cooper'ın elektrikli otomobili ve hala yüzde onluk Ö T V diliminde kalmayı başarıyor bu araç arkadaşlar. dokuz yüz on dokuz bin liralık bir fiyatı var ve listemizin en pahalı aracı bu araç. Bu aracın yüz seksen dört beygirlik bir motoru var. Oldukça güçlü bir araç ama maalesef elektrikli araçlarda son hızdaki sınırlama çok düşük olduğu için yüz elli kilometreyi aşamıyor son hızda arkadaşlar ve menzil olarak da yaklaşık olarak iki yüz elli kilometrelik bir menzil sunuyor Mini Cooper S E elektrikli. Mini Cooper'dan sonra biraz daha uygun olan aracımız Opel'in Mokka'sının elektrikli versiyonu. Mokka gerçekten dış görünüşüyle harika görünüyor ve özellikle yeşil, üstü de siyah olan çift renk versiyonu ile benim inanılmaz hoşuma gidiyor. Onun elektrikli versiyonu geldi arkadaşlar. Dizelinden de benzinlisinden de daha uygun fiyata. Çünkü sadece yüzde on Ö T V'de olduğu için çok daha az vergiyle karşımıza çıkıyor. Opel Mokka tek seçenek halinde satılıyor Türkiye'de. dokuz yüz on bin liralık bir liste fiyatı var Opel Mokka'nın arkadaşlar. Bu araçta da yüz otuz altı beygirlik bir motor. Maalesef maksimum hız olarak yüz elli kilometrelik son hız var. Ama Mini Cooper'dan daha iyi olan durum ne derseniz onu da söyleyelim. Mini Cooper'a oranla çok daha uzun menzil sunması. Yaklaşık olarak üç yüz yetmiş kilometrelik bir menzil vaat ediyor Opel Mokka elektrikli.
Peugeot iki bin sekiz Opel Mokka ile aynı fiyata dokuz yüz on bin liraya şu anda Türkiye'de satılıyor arkadaşlar. Onun da performans verilerini, güçlerini sizlere aktarayım. Neredeyse Mokka ile birebir aynı. yüz otuz altı beygirlik Mokka ile aynı motoru var, elektrikli motoru var. Yine iki yüz altmış Newton metre tork, onunla yine aynı. Ancak menzil konusunda Mokka'dan ayrılıyor arkadaşlar. Mokka üç yüz yetmiş kilometreler yaparken Peugeot iki bin sekiz üç yüz elli kilometrenin biraz altında kalıyor menzilde. Son hız olarak baktığımızda da yine yüz elli kilometreye sınırlandırılmış durumda, tıpkı Opel Mokka gibi. Yine P S A gruptan bir başka elektrikli araç var karşımızda ama burada hatta iki elektrikli araç var. Bunların ikisi de aynı isimde. Birisi yeni geldi, birisi C dört, elektrikli C dört, diğeri de elektrikli C dört X. Yani biraz daha uzun, biraz daha geniş olan versiyonu ama enteresandır. İkisinin de fiyatları dokuz yüz dokuz bin lira arkadaşlar. Yani burada biz şunu anlıyoruz ki markalar yüzde onluk Ö T V'nin üstüne fırlamasın diye elektrikli araçlar. Çünkü geçince biliyorsunuz bir iki yüzlere çıkıyor fiyatlar. Oraya çıkmasın diye olabildiğince burada alt sınırda tutup araçları gerekirse farklı segmentlerde olsa bile aynı fiyata satıp daha çok müşteri çekmenin peşine gidiyorlar. Benim anladığım bu. Arkadaşlar hem elektrikli C dört hem elektrikli C dört X ikisi de aynı diğer P S A modellerinde olduğu gibi aynı beygir gücüne, aynı torka, aynı menzile ve aynı son hız verisine sahip arkadaşlar. Hemen söyleyelim. yüz otuz altı beygirlik motorları var, elektrikli motorları var. iki yüz altmış Newton metre torkluk güç üretiyorlar ve son hız olarak yüz elli kilometreyi maalesef geçemiyorlar. İkisi de menzil olarak da üç yüz elli kilometrenin biraz daha üstünde üç yüz altmış kilometre civarında menzil vaat ediyorlar. İki aracın da fiyatı dokuz yüz dokuz bin lira. Renault'un uzun yıllardır Türkiye'de satılan elektrikli otomobili Zoe artık Türk insanı tarafından en çok bilinen elektrikli araçlardan bir tanesi. Evet, bu listedeki rakiplerine göre çok daha küçük, B segmentinde bile diyemeyeceğimiz, belki A segmentinde diyebileceğimiz bir araç ama yine de oldukça güzel yakıt verimliliği ve oldukça güzel teknolojik özellikleriyle karşımızda duruyor arkadaşlar Renault Zoe. dokuz yüz bin liralık bir fiyatı var bugün Renault Zoe'nin elektrikli olarak arkadaşlar. Onun da verilerini sizlere söyleyeyim. O diğer rakiplerinden biraz daha geride kalıyor. Hem beygir gücü olarak hem son hız olarak hem de tork değerleri olarak, ama buna karşın mesele menzilse hepsini geçiyor rakiplerin arkadaşlar. Önce menzili söyleyeyim. Tam üç yüz doksan beş kilometrelik bir menzili var Renault Zoe'nin arkadaşlar. yüz sekiz beygir gücünde bir elektrikli motoru var ve son hız olarak da yüz otuz beş kilometreye sınırlandırılmış durumda Renault Zoe. Ve geldik listemizdeki son araca, en uygun fiyatlı elektrikli otomobile. Arkadaşlar biliyorsunuz Citroen'in çok küçük bir aracı var. Boyu iki nokta kırk bir santim bu aracın arkadaşlar. Citroen'in Ami'sinden bahsediyorum. Aslında bu araç bir elektrikli otomobil de diyebileceğimiz bir araç değil. Çünkü otomobillerde biliyorsunuz on sekiz yaşından sonra alınan ehliyetlerle araç kullanma zorunluluğu var. Ama Citroen Ami'de on altı yaşını geçtiğinizde motor ehliyeti aldığınızda onu kullanabiliyorsunuz. Yani bu aracı daha çok gençler sevecek çünkü iki sene daha beklemek zorunda kalmayacaklar bu araç sayesinde otomobil kullanabilmek için. on altı yaşında aldıkları bir motor ehliyetiyle, B bir ehliyetiyle bu aracı kullanabilecekler arkadaşlar. Şu anda iki yüz kırk altı bin liralık bir fiyatı var Citroen Ami'nin ve listemizin ve Türkiye'nin en uygun fiyatlı elektrikli otomobili olarak karşımızda duruyor arkadaşlar. Ama bu aracın şöyle bir özelliği var. Maalesef bu araç otobanlara çıkamıyor. Çünkü maksimum hızı sadece elli kilometre, daha üstüne çıkamıyor ve menzili de sadece yetmiş beş kilometre. Yani tamamen sokak arasında, mahalle arasında, şehir içinde, evden okula, evden parka, evden alışverişe ya da yazlık bölgedeyseniz işte orada ufak tefek işlerinizi halletmenizde size yardımcı olsun diye üretilmiş bir elektrikli otomobil. Ama fiyatıyla rakiplerinin üç dört kat daha altında bir yerde arkadaşlar. Listemiz böyleydi. Yeni yeni elektrikli otomobiller gelecek. Mesela benim beklediklerimden bir tanesi M G'nin dört modeli C hatchback bir araç arkadaşlar. Yine yüzde on Ö T V'de olması bekleniyor ve oldukça güzel özellikleri olan oldukça geniş iyi bir araç arkadaşlar. Onu bekliyoruz. TOGG daha önce de söyledim, videonun başında da söyledim. İnşallah yakın zamanda Türkiye'de satışa çıkacak, yüzde on Ö T V'li olması bekleniyor onun da. Yani onun da bu fiyatlarda ya da bunlardan daha uygun fiyata satılması bekleniyor. Bununla birlikte diğer markalardan mesela Peugeot'un iki yüz sekizi, üç yüz sekizi bunların da yüzde on Ö T V ile elektrikli olarak Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Ama şimdilik listemiz bu. sekiz tane araç var. En ucuzu da Citroen Ami. Arkadaşlar videoyu burada noktalıyorum ama başta da söylediğim gibi sizlerden küçük bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, bize manevi destekte bulunmayı ihmal etmeyin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.